Çankırı Müzemiz Kültür ve Turizm Bakanlığımıza bağlı bir birim olarak eski hükümet konağı binasında hizmet vermektedir. İkinci Abdülhamit dönem yapılarından olan müzemiz taş, ahşap ve kerpiç malzeme kullanılarak yapılmış geleneksel mimari unsurlarını yansıtan en büyük anıtsal yapılardan biridir. Bu özelliğiyle de sergilenen eserler kadar müzemiz dikkat çekmektedir. Yaklaşık 120 yıllık, 1905 yılında inşa edilmiş. Yaklaşık 90 yıl kadar hükümet konağı olarak hizmet vermiş. Daha sonrasında adliye binası olarak devam etmiş. 2017 yılından itibaren de restorasyon sonrası müze olarak kullanılmaya devam edilmekte. Müze binamızın da bu üç sergi bölümünün dışında tarihi bir yapı olması özellikle dikkati çekiyor. Çünkü burası yaklaşık 100 yıl kadar valilik olarak kullanılmış. Burada bütün Çankırı'nın daki belli bir yaşa sahip nüfusu burada teşrif mesaide bulunmuş, buraya gezmiş, burada devlet işlerini halletmiş. Onlar anılarını tazelerken bir yandan da müzeyi ziyaret ediyorlar. Tabii eserler bağlamında ise Çorakyerler 8,5 milyon yıllık şaşırtıcı bir jeolojik keşif. Buradaki kılıç diş kaplan en çok dikkat çeken eserler, fosil buluntu olarak dikkati çekiyor. Müzemiz 3 bölümden oluşmakta. Doğa tarihi bölümü, arkeoloji ve üst katımızda etnografya salonu bulunmakta. Doğa tarihi bölümünde Profesör Doktor Ayla Sevim Erol başkanlığında 20 yılı aşkın süredir devam eden Çorakyerler fosil lokalitesine ait 8,5 milyon yıllık fosiller sergilenmekte. Omurgalı hayvanlara ait fosiller Faunal çeşitlilik açısından dünyaca bilinirliğe sahiptir. Zürafagiller, gergedangiller, kılıç dişli kaplan gibi oldukça dikkat çekici fosiller sergilenmekte. Arkeoloji salonumuzda ise kalkolitik çağlardan antik dönemlere uzanan geniş bir yelpazede kronolojik olarak eserler sergilenmektedir. Etnografya salonumuzda yörenin mutfak kültürü, eğitim, yaren, mevlevilik gibi sosyokültürel özelliklerini yansıtan eserler ziyaretçilerin ilgisine sunulmakta. Ziyaretçilerimizin büyük potansiyelini öğrencilerimiz oluşturmakta. Kreş düzeyinden başlayıp anaokulu, üniversiteye kadar uzanan geniş bir yelpazede bütün öğrencilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz. Öğrencilerimizin kaliteli vakit geçirmesi için ayrıca atölye etkinlikleri, akademi müzede buluşmaları ile Sosyal Bilimler ve Güzel Sanatlar Lisesi öğrencilerine sunumlar yapılmakta. Müzemizde daha fazla vakit geçirerek alınan verimi artırmaya çabalıyoruz. Bunun dışında farklı illerden gelen ziyaretçilerimizin sayısı da her geçen yıl artmakta. Bu da sevindirici bir gelişme. İlimizin bilinirliği açısından müzenin Çankırı merkezinde olması da tabii önemli. Müzemizi geçen yıl yaklaşık 30 bin ziyaretçi ağırladık müzemizde. Ziyaretçilerimizin, öğrencilerimizin yanı sıra il dışına gelen grupların da olması bizi sevindiriyor. Ve bu her geçen yıl artıyor sayıları.